Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Bu tabletten oynayacağız. O yüzden bu açıyı aldım arkadaşlar. Şimdi e, dilerseniz Minecraft'ımıza başlayalım. İlk önce ben şunu bir kapatayım. Ya da açık kalsın. Şimdi e, şöyle döndürelim. Şöyle. Bunu da şöyle tam düzgün açıya alalım. Şimdi ben bunu açacağım. Tableti açacağım yani. Şimdi tabletimiz açılıyor. Evet arkadaşlar, şu anda tabletimiz açılıyor. Açıldığında Minecraft Pocket Edition'a giriyoruz, gireceğiz arkadaşlar. Şöyle bekliyoruz. Siz de tabletten böyle videolar çekmek için bu açıyı alabilirsiniz. Benim tabletim birazcık bekletiyor böyle de şimdi gelir. Hı, geldi. Açalım arkadaşlar. Minecraft burada girelim hemen. Evet, Minecraft açılıyor. Son sürüm arkadaşlar. Eski sürüm değil yani. Evet, gördüğünüz gibi. Şey, e, şeyimiz bu. Play. E, bir tane e, kendimize şey açalım. Evet, açıldı. Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle bir e, oynayacağım. Pardon. Pardon, çok pardon arkadaşlar. Şöyle oynayıp şunu da arkadaşlar bir deneme yapacağım ben. Böyle şun ha tam böyle görüyorsunuz. Tam böyle. Şu anda görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle başlıyorum ben. Mağara bulduk. Bu arada mağara bulduk. Ve şu anda gidiyorum. Ee, odun alalım. Odun keselim ve evimizi yapalım arkadaşlar.
Bir sürü mağara varmış. Bir de burada bir sürü mağara ve e, ma mağara ve ağaç varmış çok. Güzelce kıralım odunumuzu. Evet. Şimdi bunları bir güzel craft edelim. Şimdi buraya güzel bir evimizi yapalım. Şimdi buraya evimizi yapalım arkadaşlar. Görmüyorsanız özür dilerim. Şu odunu da kıralım. Görmüyorsanız yorumlarda abi pek göremiyoruz yazarsınız ya da göremiyoruz yazarsınız. Ev biraz geniş olsun. Anam. Bir dakika arkadaşlar. Hmm. Ee, şimdilik birazcık e, böyle bekleyelim. Arkadaşlar. Biraz sizi bekleteceğim. Ee, arkadaşlar şimdilik e, bekleyin. Video durdurmayın. Devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. Bir dakika. Ha, tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi alayım ben şu tableti gene. Şimdi Minecraft'tan ben çıktım arkadaşlar. Tam oradan devam edeceğiz şimdi. Eğer kaydetmediyse kusura bakmayın. Açılıyor. Biraz bekleteceğim sizi. Açılacak şimdi. Heh, play. Ve girdiğimiz yere giriyoruz. Evet. Ee, en son on iki tane kalmıştı arkadaşlar. Benim e, yeri kaydetmemiş bilgisayarım. Ay tabletim. Kusura bakmayın onun için.
Arkadaşlar ben videoyu burada durdurayım. Ee, evi yapayım. Öyle geleyim. Şimdilik e, hoşça kalın. Evi yapacağım. Gel. Evet arkadaşlar. Sonunda devam ediyoruz. Ee, şimdi şöyle başlatıyoruz. Başlatayım ben. Hı. Ee, şu anda gece. Ben bayağı çalıştım. Evi yaptım gördüğünüz gibi. Kapıyı da yaptım. Ama bir odun olduğu için gördüğü. Şimdi ben bu kapıyı ikili yapabilirim. Ee, arkadaşlar ben şimdi bunu bir kreatife alayım. Kreatiften sabaha geçireyim. Ya da arkadaşlar hmm, neyse ya sabah olmasını bekleyelim. Ne yapalım? Böyle vakit geçirelim işte. Dışarı çıkarsak e, bizi öldürürler kesinlikle. Bu arada bunu yaptım. Sandıkta iki tane. Camları beraber yaparız arkadaşlar. Ulan ben niye vuruyorum? Arkadaşlar videoyu durdurayım. Sabah videoyu durdurayım. Sabah olsun. Öyle devam ederiz belki. Hayır işte ederiz. Ee, bay bay. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben videoyu durdurdum. Sabah olduğunda gittim koyun avladım. Koyunları işte böyle şeyle falan yani getirdim işte. Koyunlar vardı. Koyunlar geldi birbirinden akşam akşam savaştım. İşte zombilerin e, koyunların dibinde zombiler vardı. Onları da ittim denizin içinde. Orada vura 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 öldürdüm. E, koyunların iki üç tanesini kestim. Daha geliyor şu anda. Göstereyim. İşte neyse. E, bayağı yaptım yani. Kum falan vardı kumsalda. Camı, camı da yaptım bu arada. E, camı da nasıl yaptım derseniz bir yere fırın yaptım. Oraya onu orada neredeyse unuttum orada. Bu arada bunları kazdım arkadaşlar. Eee o ne lan? Neyse. Ee, ben bunun altı toprak herhalde. Dur bakayım. Toprak değil sonra. Ne oluyor ona lan? Ona lan? Ananı satayım. Mağara çıktı. Evin altı mağara. Gir girmeyeceğim, girmeyeceğim. Yok girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Burada odunlar bıraktım. Onlarla kapatayım. Ay. Bir tane de yatak yaptım arkadaşlar. Orayı kapatalım. Orası sor mağara. Mağaralık. Arkadaşlar ya.
İşte neyse. Hmm. Arkadaşlar bir şey düşünüyorum ama aklımdaki bir şey düşünüyorum. Ama nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Neyse biz devam edelim de. Arkadaşlar bir dakika ben sizi bir bekleteceğim. Birazcık birazcık. Tamam. Ee, hop Allah.